Şimdi Anadolu uygarlıklarından bahsedeceğim. Sırayla Hattiler vardı. Sonra Anadolu'da Hititler vardı. Yine aynı zamanda, bunlar aynı zamanda da olabiliyor. Frigler, Lidyalılar, İyonlar ve Urartular Anadolu'da varlığını sürdürdü. Hattilerden başlayalım. Merkezi Çorum Alacahöyük. 1935 yılında yapılan arkeolojik kazılar sonucunda Anadolu'daki Medeniyet Müzesi'ne güneş kurslar, altın kupalar, heykeller ve boğa figürü konuldu. Şimdi orada sergilenmekte. Anadolu'da çıkan ilk uygarlık kendisi, merkezi ise Çorum Alacahöyük'tedir. Merkezinden bahsetmiştik zaten. Hititlere geçelim. Milattan önce 1700 ve 700. yüzyıllar arasında varlığını sürdürdü. Bayağı uzun aslında değil mi? Kızılırmak yayında ortaya çıktı kendisi. Geçim kaynağı hem tarım hem hayvancılık hem ticaret. Aslında Anadolu'ya gelen çoğu uygarlık Anadolu'yu çalmadı. Anadolu'yu kendisinin yaşadığı bir toprak olarak benimsediği için hep bir şeyler katmıştır Anadolu'ya. Mimari eserleri bırakmışlardır ve müzelere özellikle çok güzel şeyler bıraktılar. Kızılırmak yayında ortaya çıktı. Geçim kaynağı tarım, hayvancılık, ticaret demiştik. Evet. Kafkaslardan gelip Çorum, Hattuşaş'a yerleştiler. Boğazköy tarafı. Bunlar feodal beylikler şeklinde örgütlenmişler. Yani merkezi otorite yok. Ve yöneticileri Labarna bir krallık kuruyor. Merkezi Hattuşaş'ta bir krallık. Ve Hitit en sonunda imparatorluk oluyor böyle olunca. İlk başta feodaldi, sonra imparatorluk oldu. Hitit o kadar fazla yaşadı ki geç Hitit dönemi falan var yani. Şehir devletleri kuruldu. İşte efendime söyleyeyim, imparatorluk dönemi yaşadı. Sonra tekrar şehir devleti kuruldu derken bayağı bir uzun yaşadı. Ve Ege göçleri sonucunda yıkıldı. Mısır Ramses ile Hitit Hattuşaş Kadeş Anlaşması imzaladı. İşte meşhur ilk anlaşma olan Kadeş Anlaşması Mısır döneminde de anlatmıştım. Hem Ramses hem de Hitit arasında imzalandı. Hitit kralları merkezi otorite için devletin tüm gücünü ele geçirdi. Yani diyor ki ben baş rahibim, ben aynı zamanda tanrıyım, tanrıların bana vergi yetkiyi kullanarak benim sözümü dinlemelisiniz diyor ki böylelikle otorite için gerçekten ipleri ele alıyor.
Hem baş yargıç, hem baş rahip, hem öğretmen, hem aşçı. Tam öğretmen aşçı değil ama olsun. Ve kendisini tanrı vekili olarak görüyor. Hititlerde Pankuş'a meclis deniyor. Tulya'ya da yüksek mahkeme bu arada. Hititlerde bakın unutmayın. Bu soru soruluyor bak. Pankuş meclis, Tulya yüksek mahkeme anlamına geliyor. Hititlerde kadına tavanla deniyordu. Hititler yıllık tutuyor kendilerine. Bunlara anal deniyor. Tanrı'ya hesap vermek amaçlı yaşadıklarını, yaptıkları savaşları, işte başına gelenleri yazma ihtiyacı duyuyorlar. Tabii biz tarihçilere de çok önemli bir örnek oluyor aslında bu. Çünkü hani yazdıklarına göre aslında Tanrı'ya hesap verecekleri için objektiftirler. Yani yalan katmadan, hani neden yalan söylesinler? Tanrı zaten bizi görüyor ama yine de biz yazarken olabildiğine doğru söyleyelim deyip yazdıkları düşünülüyor. Bu yüzden anallar önemlidir. Hititlerin kanunu da aslında oldukça hümanist, oldukça insancıldır. Telepiniş adlı bir adam kanunları yazıyor. Para vererek cezadan kurtulunabiliyor. O yüzden insancıl diyebiliyoruz. Ve köleler de yarım ceza alıyorlar. Eğer bir köleysen ve eğer bir yanlışlık yaptıysan senin ödemen gereken para 50 bin değil de 25 bin TL. Çünkü sen yarım insan olarak kabul ediliyorsun köleysen eğer Hititlerde. İnanış, din de şu şekilde. Hititlere bin tanrı ili diyorlar. Çünkü her tanrıya inanmışlar. Sümer'in tanrısına inanmışlar. İşte Hatti'nin tanrısına inanmışlar. Öncekinin sonrakinin derken en büyük tanrısı Teşüp, Kibele, Mezopotamya'nın tanrısı Enlil, efendime söyleyeyim Friklerin tanrısı, bereket tanrıcısı işte bir Kibele'ydi aynen. Kibele Mısırlar'da Ra olarak geçiyor. Bereket tanrısı, tarım. Tarımı simgeliyor. İşte yağmur yağdırsın bilmem ne yapsın, anladın mı? Ona o şekilde inanıyorlar. Destanlarsa gökten düşen ay destanı, İlyanka, kaybolan tanrı mitosu. Hititler bu şekilde. Teşekkürler.